Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişi seni hala düşünüyor mu? Bu sorunun cevabına baktım. Yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel pozitif olumlamalar bırakarak şifalanabilirsiniz. Bir emoji bile bıraksanız alma verme dengesini sağlamış olursunuz. Aklınızdaki kişi sizi hala düşünüyor mu dediğimizde evet, bir döngünün sonuna gelmişsiniz. Bir sayfa kapanmış fakat aklınızdaki kişinin gözü arkada kalmış diyebiliriz. Yani bu kişi maneviyatına yönelmiş durumda bugünlerde ve sizi sıklıkla hatırlıyor, düşünüyor ve yeniden başlama arzusu içerisinde olduğunu görüyoruz. Fakat bu sefer yapacağı o yeni başlangıçta daha adil adımlar atma kararını almış kendince. Yani daha kararlı ve ciddi adımlar görebilirsiniz bu kişiden. Sizinle yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Bu sebepten dolayı yani bu kişi sizi oldukça düşünüyor ve bu kişiden her an bir adım da alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Çünkü size her an bir adımının da olabileceğini görüyoruz.